Merhabalar efendim. Hazreti Ali radıyallahu teala anh, ejderha ve yeşil kuş. Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu teala anh buyurdu ki, ben Ömer bin Hattab ve Osman-ı Zinnureyn Hazreti Ayşe'nin evine Resulullah'a bazı müşküllerimizi, bazı sıkıntılarımızı sual edelim diye geldik. Hücre-i Şerife'nin kapısına eriştik. O sırada kapının önünde bir ejderha duruyor idi. O zamana kadar öyle yaratılmış bir ejderha görmemiştik. Korktuk, geri döndük. Ben dedim ki buna Ali bin Ebi Talip'ten başkası mukavemet edemez, karşı gelemez. Zira o heybetli, merttir. Hemen Hazreti Ömer geriye baktı, dedi ki ya Ebu Bekir, işte Ali bin Ebi Talip de geliyor. Ben dedim ki ya Ali, bu ejderhayı görür müsün? Bizi hışmından geri döndürdü. Hazreti Ali ejderhayı gördü, yenini açtı, işaret etti. Gel yenime gir. Ejderha da tevazu ile başını yere koydu, geldi ve yenine girdi. Ali de yenini kapattı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin huzuru şeriflerine vardık. Buyurdular ki ya Ebu Bekir, Ali ne yaptı? O sırada Hazreti Ali geldi. Ya Ebel Hasan, yani Hasan'ın babası, nedir yenindeki buyurdu. Dedi ki ya Resulallah, bir ejderha Ebu Bekir, Ömer ve Osman'a karşı gelmiş. Resul-i Kainat Efdal-i Tahiyyat Hazretleri tebessüm buyurdular. Ya Ebel Hasan, o ejderha değildir, o bir melektir. Allahu Teala ya bir hata işledi, Allahu Teala'ya bir hata işledi ve bu hatası sebebiyle ejderha suretine değiştirildi. Kapıda seni görüp şefaat istemek için durmuştu. Ben Allahu Teala ve Tekaddes Hazretlerinden şefaat dileyeyim ki o meleği evvelki mertebesine getirsin. Ne zaman ben şefaat ettim, Allahu Teala ve Tekaddes benim şefaatimi kabul etti. Şimdi yenini aç buyurdu. Hazreti Ali'ül Murteza radıyallahu teala anh yeninin ağzını açtığı gibi gördük. Bir yeşil kuş çıktı, uçtu. Sadaka Muhammed, sadaka Muhammed diye söylenip uçtu gitti efendim. Hoşça kalınız.